Hayır.
Hemen yardıma koştu. Metrobüsün çarpmasıyla yaralanan engelli yolcu içinde sağ olarak yaralanan iki kişiyle birlikte hemen hastaneye kaldırıldı, tedavi altına alındı.
Bunu at. Hızlı katıla diyeceğim. Bekle, kimler gelecek? Yoruldum.
Ancak çok geçmeden acı haber geldi. Metrobüsün çarptığı elli yedi yaşındaki Hüseyin Cin yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı.
Oy baba pirolar geldi. Hepsi hazır. Oo, hadi bakalım kimler daha iyi oynayacak.
Ferhat Ünlü e, oyuncu olarak tanıyanlarınız olacaktır. Ancak oynadığı dizi ve filmlerdeki başarısıyla değil, son zamanlarda karıştığı olaylarla adından bahsettiriyor. Bundan üç yıl önce müşterisine bıçak sapıyla saldıran Ünlü bu kez çalışanının hırsızlık yaptığı iddiasıyla o anları görüntüler hızla
Hadi bakalım başlayalım. Oynarken sessiz olmam. O yüzden abi niye konuşma, abi abi niye konuşma falan demeyin.
Hırsızlık yaptım dedi, çalışanını darp etti.
Dur ya, ölme ama.
O da yetmezmiş gibi o anları cep telefonuyla kaydetti.
Ah, öldü. Öldü. Öldü mü? Bom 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 baba bro. Aldım bile.
Tepki çeken görüntüler Beyoğlu'da oyuncu Bahadır Ünlü'ye ait restoranda kayda geçti.
Şuradan direkt gidelim.
İddia o ki çalışanının hırsızlık yaptığından şüphelenen Ünlü tekme ve yumruklarla vurmaya başladı.
Çok iyi. <clears throat> Burada biri var mı?
Hızını alamayan oyuncu çalışanını havaya kaldırdığı yere çarptı.
Yok.
Araya girmek isteyenleri de iterek uzaklaştırdı.
Kim o şey yaptı lan?
O şiddet dakikalar boyunca sürdü.
Burada biri var mı? Anam.
Görüntülerin yayılmasıyla tepkiler çığ gibi büyüdü.
Öleceğiz mi? Ben öldüreceğim. Bak onu hop baba pirolar.
Olay sonrası harekete geçen polis yanan kaydı içeren Bahadır Ünlü'yü gözaltına aldı.
Baba piro aldık.
Beyoğlu Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri ise şiddet olayının yaşandığı restoranı mühürledi.
O dört mü oldu lan? Yok, o dört olmamış. üç üç. üçe üç sanırım.
Emniyette sorgusu süren ekip geçmişte karıştığı bir başka saldırı da tekrar gündeme geldi.
Yüze kadar. Hiper şarjım doldu. Sen öl kanka.
Bahadır Ünlü bundan üç yıl önce yine kendi restoranında eşiyle tartıştığı öne sürülen müşterisinin başına bıçağın sapıyla vurmuş, o anlar güvenlik kameralarına yansımıştı.
Sen öl. Dur seni koruyayım. Senin yanında duracağım. Nerede? Nerede? Orada.
İlk saldırıda adli kontrol şartıyla serbest bırakılan Ünlü'nün saldırısı oldu.
Kimsin oğlum? Kimsin oğlum?
Şimdi gözler Bahadır Ünlü'nün sevmediği şeyi mahkemeye çağırdı.
Hadi bakayım ağlama. Babalara hep yeter. Oğlum internet çekmeyecek.
Müge Anlı kahramanın hayatını kaybeden annenin oğluna
An hayır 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 hayır.
anlamaya çalışıyor. Savcı
Ha, gel lan. Ya oğlum ya.
süresince kelepçe takılmasına karar.
Kendini bir şey sanıyor. Kaçtı, ben de kaçtım. O yüzden öldük.
Önce beş yaşındaki
Yeneceğim mi yenmeyeceğim mi? Yeneceğim mi yenmeyeceğim mi? Öldü. Öldü mü? Öldü mü? Öldü mü? Hiper şarjım var. Ya hiper şarjını niye kullanmadın ya? Uf.
Akşam on kilometre savruluyorlar.
Şüpheli elektronik kelepçe.
Günlerce kayboldukları bölge didik didik arandı.
Hmm.
Ne yazık ki anne ve oğlun cansız bedenleri Bulundu. Tüm şüphelerse bu sır kayboluşun ardından ailelerin eski damadı üzerindeydi.
Video izliyorum, o yüzden konuşuyorum. Aa, ayağım. Bana su getirsene.
Yapmadığım bir şey için suçlanıyorum.
Tamam getireceğim. Getir. Oğlum kim yendi? Onlar yenmiş ya.
Problem o değil.
Geldim.
Nerede inmişler, nerede indirmişler? Biliyor musun ben oraya?
Kastamonu'da beş yaşındaki oğlu Osman Helvacı ile evinden on iki kilometre uzağa yürüdüğü tespit edilen Huriye Helvacı, kaybının onuncu gününde evladıyla birlikte ormanlık alanda ölü bulundu.
O baba piro, baba piro. Baba piro.
Müge Anlı, oğlu cinayete mi kurban gitti sorusuna yanıt aradı.
Oğlum. Oğlum ben dörttüm. Ben mi kaldım?
Sigara çektim evladım ya.
Ben mi kaldım? Aldım.
Kardeş.
Anne oğul kaybolduktan sonra neden tipini değiştirdi?
Bıyığıyla bir imaj ve tip değişik, değişikliği olmaz.
Geç buraya. Tamam, ortadayım ben.
İlçenin
Bölge bende şu an.
kişi ise Göğütesinin eski eşi Mustafa Uzun.
Sağlanır. Bölge bende.
En son buluşma yerine gitmediğini iddia eden Uzun, hemen ardından bıyıklarını kesmiş, hatta telefon izini temizlemişti.
Çok rahat alırım. Hiper şarjım var. Bölge bende. <coughs> Bölge bende. Çok rahat alırım. Hiper şarjım da doldu. Oo, çok rahat alırım.
Aynen öyle. Bir şey yapsak zaten
La bam bam babam.
Acılı eş cenaze töreni sonrası canlı yayındaydı.
İnternet çekmeyecek ya, sabır.
Eşinin tabutunda alakalı bilgin yoktu, öyle mi?
Kim alacak onu bilmiyorum işte.
Kızgınlığı vardı diyorlar. Gerçekten öyle mi?
Hakkındaki tüm suçlamaları reddeden şüpheli için savcılık harekete geçti.
Şu an orta bende, çok rahatım. Çok rahat alacağım.
Elektronik kelepçe takılacakmış. Belki burada takarlar, burada kalacağım diyor.
Rahat aldım. Tamam, bende. Yendik.
Sırada görüntü öne çıkıyor.
Kanalımız bu kadardı. Abone ol.
Tamam, şöyle yapalım o zaman, ben bir geleyim aşağı.
Gel abi, burası ya şey, levye koyamıyorum, adamı kaldıramıyorum.
Antalya Alanya'da bulunan Dimçayı bölgesinde Ukrayna uyruklu işçilerin yürüyüş yaptıkları sırada uçurumdan düşerek
Şey, I D'm böyle. Kare kod böyle. Hmm, abone olmayanlar lütfen abone olsun. Videomuz bu kadardı.